Evet arkadaşlar. Kapıyı. Biraz bağıracağım. Bu ne oldu? Çünkü benim oradan şey bayağı bir bağırıyorum, sesim hiç çıkmıyor. Sesim hiç çıkmıyor. Evet. Sonra biraz daha bağıracağım. Şöyle güneş biraz. Evet. Şöyle yeni kartlar çıkmış. Bir sürü bundan aldım. Bazılarını önden aldım. Bir tanesini en arkadan aldım. Zaman çekilişini başlayalım. Lütfen like atın, abone olun. <laughs> Video çekmeyi unutmayayım diye not defterinden şey yaptım. Siz bakın şimdi. Aa, içinden şey çıktı. 100 dolar. Güzel, ben bundan aldım. Siz bakın ilk. Ne çıktı? Bu ne oğlum? Harry Kane Highland. Elmas kart ikisini. Güzelmiş lan bu kartlar. 5 tane aldım. Bu 100 dolar değil mi? Aynen 100 dolar. Hepsinden mi 100 dolar çıkıyor? Ucundan biraz görünüm yok, 50 dolar. 50 dolar çıktı. Bundan biraz gördüm ama. Oo. Uğurcan Çakır'la Alexander Arnold. İkisi de ve Türk. As bayrakları, as as. Bu fırlatılan biraz kalınmış lan. Her şeyi fırlatan ben. Fırlatılmıyormuş. Evet, konuşmayı unutan ben. Üç poşetle saklayacağım. Bunları içine koyacağım. Evet, devam edelim. <clears throat> Açalım. 100 dolar çıkacağız. Aa, 50 TL çıktı. Tamam. Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Inter'de oynuyor şu an. Türkiye'den gitti. Puh, yazıklar olsun. Evet, Türk. Bende 50 Türk lirası var. Evet, koyalım.
Ronaldo ile Benzema çıktı. Bunda ne çıkacak? Koke ne? Koke Coman. Elmas kartmış. Bunları bilmiyorum bak. Biri Bayern Münih'te oynuyor. Yine 100 dolar çıktı. Şöyle. Bunlar küçük yani. Örnekleri silseniz bile bunlar küçük olduğu için yani hemen anlarlar. Ben şöyle bir yayıldığım gibi oldu biraz. Yukarıda tuttuğum için kamerayı. Hemen son kartımız. Tanesi 1 lira. Çok iyi bence. Ward-Prowse Ohana. İkisi de altın kart. Yine 50 TL çıktı. Ve bombaya geliyorum. Normalde dün çekecektim, şu kartı atma olayı vardı ya. Tabi izlemediğiniz için bilmiyorsunuz. İşte annem onu hiç izin vermedi. Söylemedim direkt. Ben bunu balkona aşağı atacağım. Hani bununla işim var mı lazım dedi. Hayır dedi. Oynayacaksan oyna dedi ve onu balkondan aşağı atacağım ben. Bu akşam atacağım. Belki bugün de atmam, yarın da atabilirim. Şöyle bir para miktarı oldu. Hani böyle bir para olursa küçük. Bence örnekle silmeye hiç uğraşmayın. Silseniz bile küçük olduğu için hemen anlaşılıyor. Şöyle fırlatayım hepsini. Telefon kırıldı. Ve Türkleri en öne atmaya çalışıyorum. Türkleri en öne. Şöyle. Ne ikisini ayır. Tabii ki de Hakan Çalhanoğlu Türkiye'nin Uğurcan Çakır'ı öne koyacağım çünkü ben de kaleci olduğum için. Ama bu elmas kartmış. Ben bunu platinum. Platinum çok gözükmüyor ama platinum de elmas. Beni odaklama, şunu odakla. Evet, videomuz bu kadardı. 6 dakikalık bir video yani. Kim uğraşacak, izleyecek ki?
Yoruma emek veriyorum. Yani izlemeyi unutmayın. Hatta sizi düşündüğüm için not defteri ve her gün yazı yazıyorum videolarım hakkında. İşte kaç abone gelmiş, kaç izlenmiş diye. Ben de bay bay.